Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Microsoft Excel'de tabloları nasıl grafiğe dönüştürebileceğinizi göreceksiniz. Bunu yapabilmemiz için ben burada hali hazırda bir tane tablo hazırladım. Ürünler sekmesini hazırladım. Yukarıda yıllar var ve burada ürünlerimizin yıllara göre değişen satışları burada gözüküyor. Şimdi sıra geldi grafiğimizi oluşturmaya. Şimdi buraya geliyoruz. Ctrl A tuşunu basıyoruz. Tüm tabloyu seçiyoruz böyle. Yukarıdan gördüğünüz gibi çeşitli menüler var. Biz ekleyi gireceğiz. Ve burada grafikler bölümüne gördüğünüz gibi geliyoruz ve en çok kullanılan grafiğini buradan seçeceğiz. Siz isterseniz burada çeşitli grafikleri seçebilirsiniz. İsteğe bağlı, sizin isteğinize, sizin beğeninize göre yapabilirsiniz bunu. Ben buradan iki boyutlu grafiği seçeceğim. Ve buradan gördüğünüz gibi grafiğimizi gayet basit ve çok hızlı bir şekilde oluşturdu. Şimdi diyelim ki biz bu grafikteki sütun ve yılların yerini değiştirmek istiyoruz. Ürün ve yılların yerini değiştirmek istiyoruz. Bunu nasıl yapabileceğiz şimdi? Bakın şimdi bu grafik seçiliyken burada yukarıya otomatik olarak grafik tasarımına geliyor. Satır sütun değiştir diye bir seçenek var burada. Bunu seçiyoruz ve gördüğünüz gibi artık ürünlerimiz aşağıya bölüme gelmiştir. Ve burada böylece yılların dağılımı göstermektedir bu şekilde böyle. Biraz daha böyle sağa alayım grafiğimi. Şimdi diyelim ki ben buradan bir ürünü çıkartmak istiyorum ve grafiğimizi yenilemesini istiyorum otomatik bir şekilde. Buraya geldim ve grafiğimizin en alt kısmında şurada sağ alt kısmında bir tane ufak bir tane artı işareti çıkarıyor gördüğünüz gibi. Biraz bu grafiği biraz daha böyle, pardon, biraz daha sağa kaydırayım. Sağa geldim. Bir tane ok aşağı yukarı çıkarıyor. Şimdi bunu yukarıya kaydırdım. Cetveli çıkardım listemden. Ve gördüğünüz gibi artık otomatik olarak refresh etti. Grafiğimizi sadece kalem, silgi defter ve tükenmez kalem kaldı. Şimdi tekrar bunu geriye koyayım. Diyelim ki biz bir ürünü aradan çıkarmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız onu da görelim. Şimdi grafiğimizin üzerine tıkladık ve grafik tasarımına geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi veri seç var. Veri seçi tıkladık.
Ve buradan ben diyelim ki defteri ve silgiyi çıkarmak istiyorum. Aradaki defter ve silgi gördüğünüz gibi ikinci ve üçüncü satırda yer alıyor. Tamama bastım. Ve artık sadece kalem, tükenmez kalem ve cetvel kalmıştır. Grafiğimizde böyle. Ve böylece kolay bir şekilde siz de istediğiniz gibi grafiklerinizi oluşturabilirsiniz. En son olarak bir şey eklemek istiyorum. Şu yukarıdaki yıllar kısmına gördüğünüz gibi grafiğimizin içerisine gösterebilmemiz için başına bir tane tırnak işareti koymanız gerekiyor. Tek tırnak işareti. Bunu koymazsanız ne olur onu da göstereyim size. Buraya bastım. Bunu çıkarıyorum tamamen. Tekrar bunu çıkardım. Bunu da çıkarayım böyle. Grafiğimizi sileyim. Baştan tekrar oluşturayım. Ctrl A seçtim. Tekrar bütün grafiğimi seçtim. Olduğu gibi. Ekle dedim. Yine iki boyutlu bir grafik oluşturalım. Gördüğünüz gibi yılları maalesef yazdıramıyoruz. Seri 1, seri 2, seri 3 ve seri 4 olarak gösteriyor bunu. Ve böyle ürünleri bozuk bir şekilde gösteriyor. Burada yılları alamıyor bazı şeklinde çünkü bunlar metin olarak algılıyor. Dediğim gibi siz burada ben Ctrl C yapayım, hepsini geri alayım. Burada böyle geri alırsanız tek tırnak işaretli kalıyor ve böylece yılları gösterebiliyorsunuz. Bu videoda böyleydi. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.